Havaların soğumasıyla birlikte artan gribal enfeksiyon hastalıkları koronavirüs mü oldum korkusunu tetikliyor. Doçent Doktor Fatih Evcimik konuğumuz. Hocam, hangi belirti Covid on dokuzu işaret eder? Griple koronavirüs arasındaki farkı nasıl anlayacağız?
Gerçekten de son haftalarda özellikle e, gribal enfeksiyonlarda bir artış görmekteyiz. Şikayetler yine benzer şekilde boğaz ağrısı, burun tıkanıklığı, ateş, hatta bazen koku alamama, tat alamama gibi şikayetlerle başvuruyor. Bu şikayetler COVID'de de olduğu için bunun ayrımını yapmak çok zor. Özellikle biz kulak burun boğaz muayenesinde herhangi bir farklılık göremiyoruz. Gripte de, COVID'de de aynı belirtiler, bulgular oluyor. Ee, gerçek manada ayırt etmek için mutlaka test yaptırtıyoruz. Ee, burundan aldığımız sürüntüyle pozitif mi negatif mi ona göre ayırt ediyoruz. Ee, peki hangi hastalar bize başvurmalı test için? Ee, bir defa mutlaka evinde hastası ve riskli e, grupta olan kişiler varsa bunların mutlaka bu tarz şikayetleri olduğunda hastaneye başvurmalarını istiyoruz. Çünkü COVID iseler bunu, bunları bir an önce e, karantinaya almak lazım. E, bu tarz risk grubu olan kişilerden uzaklaştırmak lazım. Ama e, et, etrafında risk grubu yoksa, temasta bulunduğu bir yaşlı yoksa o zaman ve hafif geçiriyorsa o zaman bu kişiler e, eğer şikayetlerinde bir artış yoksa gribal bir enfeksiyon gibi geçirebilirler. Dolayısıyla bu kişiler de mümkün olduğu kadar temasta bulunmayıp evde e, gribal enfeksiyonlarda uyduğumuz e, kurallara uyarak e, atlatabilirler. E, ama e, her boğaz ağrısı e, COVID midir deyip hastaneye başvurursak o zaman hem hastane iş yükünü arttırmış oluruz hem de hastane ortamından COVID kapma ihtimalimiz artar. Dolayısıyla biz temasta olan, temas şüphesi olan veya evinde risk grubu taşıyan kişilerin öncelikli olarak hastaneye başvurmasını istiyoruz. Bu kişilerin test yaptırtıp bir an önce negatif mi pozitif mi ona göre e, ayrımı yapmak istiyoruz. Ama e, topluma baktığımız zaman özellikle bu son zamanlarda boğaz ağrısı, özellikle soğukların başlaması ve kapalı ortamda kalmamızdan dolayı e, diğer viral enfeksiyonların artışını görüyoruz ve e, bunların da e, COVID miyim diye test yapmasına gerek var mı? Hayır, kesinlikle yok.